Bebe, Pari'nin gerçeğini herkese açıklamaya karar veriyor. Pari aile üyelerine, Neti ile Sanju'yu tekrar evlendireceğini ve tüm hazırlıkları yapacağını söyler. Parminder, Rajiv'in annesinden pederi çağırmasını ister. Bebe, bugün ne yaptığımı gör, on beş gündür intikam ateşiyle yanıyorum diye söyler. Gurinder, aileni yakacak der. Neti Rajiv ile tekrar evleneceği için mutluydu. Pari Neti'ye, ona kına süreceğini söyler. Neti, çok mutluyum, her şey mükemmel gidiyor, korkuyorum ya bir şeyler ters giderse diye söyler. Pari ona, bunların hepsini düşünme der. Neti ona, sen benim hayatımsın, bütün bunları mümkün kılan sensin, her şey bir rüya gibi geliyor. Yıllar önce bundan hoşlanmamıştım ama şimdi hepsini seviyorum. Evlilik, düğün, bu ritüeller, çocuklar diye söyler. Pari ona, her şeye sahip olacaksın der ve anneni aradın mı diye soruyor. Neti evet cevabını verir. Bu sırada Monty, Rajiv'e üçüncü kez mi evleniyorsun diye sorar. Rajiv ondan susmasını ister. Monty ona, Pari'nin hayatını mahvetmek için yarattığı sorunları söyler. Rajiv ona, Pari ailemiz için çok şey yaptı, onu hep incittim der. Monty ona, bunun kaderinde yazılı olduğunu, Tanrı hayatları birbirine bağladığını söyler. Rajiv, Monty'yi odadan kovar. Bu sırada Pari, Neti'nin kınasını tamamlar. Neti ona teşekkür ederim, bayıldım, sen bir kız kardeşten daha fazlasısın, benim için çok şey yaptın diye söyler. Pari ona, kutlamaları gerektiğini, Sanju'nun onu çok sevdiğini, bu yüzden kınanın koyu olacağını söyler. Daha sonra Rajiv, Neti'yi arar ve ona, sensiz uyuyamam, hadi buluşalım. Düğünden önce görüşme yok der. Bu ilk evlenişim değil der. Bu üçüncü. Yani ikinci. Bekleyelim der. Hayır, bekleyemem der. Terasta buluşalım der. Rajiv terasa gelir. Neti de terasa gelir ve Rajiv'e kınayı gösterir. Rajiv bayıldığını söyler. Neti ona tekrar evleniyoruz der. Rajiv ona sarılır ve onunla dans ve romantik vakit geçirirken Bebe gelir ve bu ne şaka, sana görüşmemenizi söylemiştim.
Burada büyüklere saygı göstermiyorsunuz diye söyler. Parminder gelir ve görüşmemelerini söylemiştim der. Bebe onlara ritüellere saygı gösteremiyorlarsa neden tekrar evlensinler ki diye sorar. Pari ona, evet yapmamalıydılar ama zaten evliler der. Bebe ondan susmasını ister ve ona, sen kimsin, kiralık annelerimi, senin gibi çok kız var sen kimsin, sınırlarını aşma, seni bu evde bedavaya tuttuk diye söyler. Pari özür diler. Parminder Pari'ye, hayır özür dileme der ve sonra bebeğe, lütfen onların mutluluğunu mahvetme der. Neti, hiçbir yanlış yapmadık der. Bebe herkese, şimdi hepiniz bana saldıracaksınız şimdi, bu Pari bu evi yönetiyor diye söyler. Pari hayır cevabını verir. Bebe Pari'ye, biliyorum herkesi bana karşı kışkırttın, bana hakaret ettin diye söyler. Raciv'in annesi gelir ve pederi ayarladığını söyler ve burada ne olduğunu sorar. Parminder, hadi buradan gidelim der ve gider. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.